Mal.
Yeter olur. Niye o kadar çok tutuyor ki bu lane'i amına?
Aa flash'ım yok.
He he. Bariyeri var ama dikkat et. <clears throat>
Ee salak oğlu salak. Bariyeri yok Umut.
Geldim ben. Tamam eyvallah.
üç saniye. Lux'ı mı fokuslayalım? Lux'ı fokuslayalım.
Fark etmez.
Lux fokusum.
Geliyorum. <clears throat> Vuramıyorum. Çüküm yetmedi. Kaçabilecek miyim oradan? Kaçamayacağım.
Önünde durmaya çalışıyorum ama. Bunun bana siki yetmemesi lazım.
Q'sunu duvardan sektirdi ya belki. Aha.
Yo yo aldım aldım.
Oy tertemiz. Lan asist alamadım ondan.
Dokunmadı mı lan hiç?
Şaka gibi. Lan ne bileyim.
Abi ilk Shojin değil ya. Shojin mi alalım lan ilk?
Ben çekilmem bir şey olmaz.
Yok ya üçlü alacağım ben. Üçlü. Herkes bir H P anın avradını sikeyim. Ama o mana yok. Ananın mana yok. Lan manam olsa var ya paramparça etmiştim şerefsizler. Neyse güzel.
Ulti mi attı?
Evet evet ulti attı.
Tamam.
Ananı sikem.
Geliyorum. Bana doğru kaçabilirsen keseriz.
Ama beni kesemez. Ama çok at keser gibi. Oo kanka altı oldum.
Öyle ultisi yok, ultisi yok.
Gel gel manası yok manası yok manası yok manası yok gel.
Kestin onu.
Oho nice. Ulti attım da var ya görmedim nasıl aldım biliyor musun?
Nasıl demir
Ulti attım da yam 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 ham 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 diye sesler çıkıyor.
Hı hı.
Baktım karakter o sesleri çıkartmaya başladı. Minyon alırken. Minyon attı ultiyi.
Eşek amına koyayım. Gerçi isteklemesi lazım ki onu.
Orası öyle tabii. Fightlamak adamın gözünde yoktu demek ki.
Hmm.
Daha gitmeye çalışacağım.
Ay,
Ya.
kaçsana işte eşek T-Rex.
Muhsin nara geri geldi amına koyayım ya. Geliyor bakayım.
Roget bir gelsene, bir şey deneyeceğim.
Ben bir aldım ya. Temiz mi?
Reis arkada.
Ya orospu çocuğu bırak alayım şu kuleyi de gideyim bırak. Bırak alayım şu kuleyi bırak. Senin evladı. Zorla öldürtecek kendini ya.
Lux kayıp. De şuna ne kadar var lan? elli altı. İyi. Ben de onu
Olaks'ı almamız lazım Yusuf.
Geldim kanka. Az önce kestim bir kere. Ama bottakiler geldi. Bottakileri kestim ama.
Yine flash'ın varsa anana söverim artık ya.
Temiz.
Ejder var. Koy. Uğur gel ki ben beleş blue var.
Tamam geliyorum şimdi.
Omid'e geldim, Omid'e geldim, geldim, geldim.
Ya sikko cireş ya. Tutuştur attığım adamı çaldı ya.
Oo, selamun aleyküm.
Grace burada.
Yarram şimdi tank oldum. Ne yarrak yiyeceksin şimdi?
Vallahi kankam ihtiyacım vardı. Dilenci değilim.
Smite'ım yok ona göre.
Feeder'ım. Tamam Grace jungle'lar ölü ki. Çogat da ölü. Pantheon var bir tek.
Şu arkada vardı o pezevenk, nereye kaçtı Allah bilir. Redimi çalmak gibi bir salaklık yapmıyordur umarım. Öyle bir girişimde bile bulunsa direkt tecavüz sebebi. Olaks'a uçacağım ya. Geber amına korum orospu seni.
Ben destek olmaya çalışıyorum.
Oo, buradan çıkmak lazım bir tık.
Vallahi buradan hiçbir şey yapamıyorum. O ne? Grace tek attı oğlum.
Orospu çocuğu flash attı ya.
Tertemiz olur. Aha çıktım lan.
Ölmeyeceğim.
Aha tertemiz. Tertemiz.
Oh. Aha yeni şey açıldı. üç bin yedi yüz katletmeye karimle. Vay amına koyayım. Nasıl kaçıyor it gibi it oğlu it. Ananı sikeyim.
Oğlum orada ben yokum mu?
Burada Miss Fortune'u sikerttim. Bu beni ısırdı. Ya cana bak, babanın anasını.
Eyvah.
Ada.
Ya oğlum. E gel gel. Gel gel öyle yok gel gel. Öyle gitmek yok. Amcaya bak seni. Ha, e, bozarım ki.
Al.
Salak oğlu salak seni.
Ulan minyon ölüyor. Amına koyayım minyonu.
Yes. Vay. Amına koyduğum toksik ya.